Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in en son, en güzel, en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun karizmatik görüntülerinin en son paylaşımlarını, en özel ve en eski anılarını bir araya getirip sizler için birbirinden özel videolar hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.